Evet. Sevgili takipçilerim, yine mantardayız her zaman. Mantar zevki bir başka biliyorsunuz. Doğa bir başka güzel. Gerçekten yine pazar keyfi, pazar pazar. Yine düştük yollara. Mantar zevki için. Evet. Yine ablamla birlikteyiz. Gördüğünüz gibi. Ha, mantar mı? Mantar da bulduk. Yiyecek kadar bulduk. Ne? Nerede? Gösterelim. Şöyle. Şöyle. Çok güzel mantarlar da buldum yani. Ha, çok değil ama yiyecek kadar mantarı da bulduk. Dağa giden boş dönmezmiş derler. Aldanmazmış derler. Atalarımız her zaman boşuna dememişler. Evet, bu kadar. Ama bir el salla.